Bu videoda öksürükten nasıl kurtulacağınızı konuşacağız. 5 dakika veya daha kısa sürede balgamlı öksürük ve balgamsız, kuru öksürük hakkında konuşacağız. Bahsedeceğim yöntem her iki tür öksürük için de etkilidir. Uyumaya çalışırken kuru öksürüğe yakalanmaktan daha kötü bir şey yoktur. Öksürük tedavileriyle ilgili sorunum şu, size öksürüğü bastıran bir ilaç verirler. Ancak neden öksürdüğümüzü düşünürsek, vücudumuzun öksürmesi hayati bir savunma mekanizmasıdır. Çünkü vücudumuz bir partikülü, virüsü veya tahriş edici maddeyi dışarı atmaya çalışıyor olabilir. Öksürük için en iyi çözüm, öksürüğün gerçek nedeni ile uyumlu olmalıdır. Öksürük, geniz akıntısından kaynaklanabilir. Sinüs enfeksiyonu boğazınızda tahrişe neden olabilir. Bu durum alerji, soğuk algınlığı, virüs veya mantar enfeksiyonu ile bağlantılı olabilir. Ayrıca kuru öksürük bazı ilaçların yan etkisi olarak da ortaya çıkabilir. Öksürüğünüzü tamamen geçirmek için alternatif bir çözüm bulmalısınız. Öksürüğünüzün sebebi gastroözofageal reflü hastalığı da olabilir. Bu durumda mide asidi yemek borusuna geri kaçarak öksürüğe neden olur ve bu asit boğaza kadar ulaşarak tahrişe yol açar. Eğer bu durumun öksürüğünüze neden olduğunu düşünüyorsanız, bu sorunu nasıl çözeceğinize dair bir bağlantıyı aşağıya ekleyeceğim. Çözüm, bir antiasit daha almak değildir, sorun midenin valfinin kapanmamasıdır. Ve bu durumda mide asidi yukarı çıkarak reflüye neden olur. Bu valfi düzeltmenin birkaç yolu vardır. Öksürüğün bir diğer nedeni astım olabilir. Birçok çocuk küçük yaşlarda astım geliştirir çünkü annelerinin yeterli D vitamini almamış olması bunun temel nedenlerinden biridir. Görünüşe göre erken yaşlarda D vitamini eksikliği ilerleyen yaşlarda astıma yakalanma riskini artırır çünkü akciğerlerin doğru şekilde gelişmesi için D vitamini gereklidir. Şunu bilmelisiniz ki astım problemi olan herkesin bu hastalığı kontrol altına almak için bol miktarda D vitaminine ihtiyacı vardır. Astımı olan kişiler genellikle kış aylarında daha fazla kriz geçirirler. Neden acaba? Çünkü kışın daha az D vitamini alırız. Bunun yanı sıra kurup adı verilen bir durum vardır ve bu durum genellikle küçük çocuklarda görülür. Bu, havlama benzeri bir öksürükle kendini gösterir ve diğer öksürüklerden çok farklıdır. Ve bunun da en etkili tedavisi D vitamini takviyesidir. Bir diğer olası neden havadaki nem seviyesinin yetersiz olmasıdır. Eğer nem seviyesi %30'un altına düşerse bu havadaki su buharının çok az olduğu anlamına gelir ve bu da boğazımızın ve sinüslerimizin kurumasına neden olur. Bu kuruluk boğazımızı ve sinüslerimizi tahriş eder. Bu tahriş ses tellerini de etkileyebilir ve bunun sonucunda öksürük meydana gelebilir. Bu durum evinizdeki havalandırma sistemlerinin kirli olmasıyla daha da kötüleşebilir. Belki de havalandırma sistemlerinde küf oluşmuştur Ve siz sürekli olarak kuru ve sıcak havaya maruz kalıyorsunuzdur. Bu da boğazınızı tahriş ediyor olabilir. Bunun en iyi çözümü bir nemlendirici cihaz kullanmaktır. Böylece odanızdaki havayı nemlendirebilirsiniz. Özellikle de uyurken bunu yapmak oldukça faydalıdır. Bu kuru öksürüğün bir diğer yaygın nedeni gırtlağınızdaki spazmdır. Bu duruma laringospazm denir. Bunu araştırırsanız nedenlerinden birinin kandaki düşük kalsiyum seviyesi olduğunu görebilirsiniz. Buna hipokalsemi denir. Kalsiyum, boğazdaki sinir iletişiminin sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesi için gereklidir. Eğer yeterli kalsiyum yoksa sinyaller düzgün iletilmez. Bu da öksürük refleksinin yanlış çalışmasına neden olur çünkü bu bölgede çok sayıda sinir ucu bulunur. Peki, kandaki kalsiyum seviyesi neden düşük olur? Genellikle eksikliği görülen bir vitamin vardır, o da D3 vitaminidir. D3 vitamininin en önemli görevlerinden biri kandaki kalsiyum miktarını artırmaktır ve eğer D vitamini seviyeniz düşükse yeterli kalsiyuma sahip olamazsınız. Bu durum ses tellerinizi etkileyerek kuru öksürüğe neden olabilir. Eskiden hastalarıma doğrudan kalsiyum verirdim. Ancak bence daha iyi bir çözüm onlara günlük en az 20.000 IU D3 vitamini vermek olacaktır. Bu otomatik olarak kandaki kalsiyumu artırır ve boğazı rahatlatır. Ancak D3 vitamini alırken mutlaka magnezyum ile birlikte almanız gerektiğini unutmamalısınız. Ayrıca K2 vitamini ile birlikte almanızı da tavsiye ederim. Bu duruma neden olabilecek başka faktörler de vardır. Örneğin parfümler ve sigara dumanı kronik öksürüğe neden olabilir. Ayrıca yeni satın aldığınız mobilyaların ortama yaydığı kimyasallar da öksürüğe sebep olabilir. Hatta Tourette sendromu gibi bazı tik bozuklukları da öksürüğü etkileyebilir. Şimdi kuru öksürük için en güçlü ve etkili çözümden bahsedelim. Bu konuda birçok video çektim ve bal, zencefil, kekik ve kekik yağı tüketmenin faydalarından bahsettim. Bunların hepsi faydalıdır. Ayrıca tuzlu su ile gargara yapmak da oldukça etkilidir. Ancak bundan çok daha iyi bir yöntem var. Bu yöntem bir nebulizatör kullanılarak uygulanacak. Nebulizatör, sıvıyı ince bir buhara dönüştüren bir cihazdır. Çünkü bunu soluyarak akciğerlerinize ulaştıracaksınız, boğazdan geçerek tüm solunum yollarını hızla rahatlatacaktır. Bu yöntem oldukça güçlü ve etkilidir. Hem balgamlı hem de kuru öksürük için kullanılabilir. İlk önerilen tedavi NAC, yani N-asetilsistein'dir. Bu bileşik güçlü bir antioksidan ve antienflamatuardır. Akciğerlerdeki balgamı parçalamak için oldukça etkilidir. Ayrıca karaciğerinizin doğal detoks sistemini destekler. Bu bileşik KOAH tedavisinde de kullanılmıştır. Toz formda alacaksınız ve çeyrek çay kaşığı kullanacaksınız. Bunu yaklaşık 120 mililitre suyun içinde çözeceksiniz. Tamamen eriyene kadar karıştırmaya devam edin. Sıcak su kullanmak daha iyi olabilir. Çünkü sıcaklık çözünürlüğü artırır. NAC çözüldükten sonra bir madde daha ekleyeceksiniz.
Epsom tuzu formunda magnezyum, NAC ve magnezyum alıyoruz. Peki, magnezyumun bu kadar güçlü olmasını sağlayan nedir? Magnezyum, D vitamininin vücutta etkili bir şekilde çalışması için gereklidir. Eğer yeterli magnezyum yoksa, D vitamini işlevini yerine getiremez. Bununla kalmaz, magnezyum ayrıca kalsiyumu da kontrol eder. Yani kalsiyumun vücutta nereye gideceğini düzenler. NAC yaklaşık 120 ml suyun içinde çözündükten sonra bunu zaten çözmüş olduğunuz sıvının içine ekleyeceksiniz ve bu karışımı bir nebulizör içinde de çözerek kullanacaksınız. Bunu günde bir veya iki kez her seferinde 5 dakika boyunca soluyacaksınız. Bu kombinasyon, daha önceki videolarda önerdiğim diğer tüm kombinasyonlardan çok daha etkili olacaktır. Diğer videolarda bahsettiğim tüm yöntemlerden daha iyi çalışacaktır. Etkili olabilecek birçok farklı şey yapabilirsiniz. Ancak bu yöntem en güçlü olanıdır. Bir dipnot olarak çörek otu yağı da etkili olacaktır. Aynı şekilde beyaz ballı baba bitkisi de faydalıdır. Ve tüm bunları yaparken 20.000 IU D3 vitamini alıyorsunuz. K2 vitamini ve magnezyum ile birlikte. Bazen bu kombinasyona çinko da eklenir. Bu da oldukça faydalı olacaktır. Bu yöntem nihayetinde bu sorunu tamamen çözecektir. Diğer yöntemlerle kıyaslandığında bu oldukça hızlı bir çözümdür ve bu sorundan hızla kurtulmanıza yardımcı olacaktır. Böylece gece boyunca rahat bir uyku çekebilirsiniz ve öksürüğünüz kesilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.